Bazıları duyuyoruz, meleklere niyazda bulunuyorlar. Etrafta civarda melek varmışmıştır da, var tabi. Nice melekler var Cenab-ı Hakk'ın etrafta yarattığı. Allah'ın emriyle hareket ediyorlar. Asla Allah'a asi olmazlar. Cenab-ı Hak ne emrediyorsa onu yaparlar. Ne imkan vermişse Cenab-ı Hak onu gerçekleştirirler. Bunun haricinde etrafta civarda biz yalvardık diye, yakardık diye, kendilerine seslendik diye dönüp bizim bizle iletişime geçip bizim namımıza bir şeyler yapıp kendilerince bize o esnada destek olup böyle şeyler olmaz. Olası şeyler değil bunlar. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bütün varlık üzerinde kahhardır. Öyle bir yerlerde birli, bazı şeyleri birilerine taşere ediyor, taşeronlar böyle. Bunlar sizin şeyinizde. Müşrikler böyle ettiler, iddia ettiler. Cenab-ı Hak da huzuruna aldığında dedi ki وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمْ الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ اَنَّهُمْ ف۪يكُمْ شُرَكَاء. Hani o şefaatçileriniz? Göremiyoruz onları yanınızda. Hani iddia ediyordunuz bunlar sizin üzerinizde bizimle ortaklar diye. Yani Allah Azze ve Celle bir de bunlar, bunlar da Cenab-ı Hak'la birlikte üzerimizde tasarrufları var. Bunlara Cenab-ı Hak bizim hakkımızda belli bir yetki tanımış. Dolayısıyla biz bunlara, bunlar da Allah'a böyle bir müsellesi kuracağız. Kulluk artık ivaca oluşacak ve Cenab-ı Hakk'ın katına varınca da bunlar bizi bütün şeylerden geçirecek. Bütün sıkıntılardan, gümrük geçer gibi. Daha ölümle başlayan, ölümde gelecek, kurtaracak, şurada kabirde gelecek, şöyle edecek. Cenab-ı Hak dedi ki nerede bunlar? وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمْ. Hani o şefaatçileriniz? اَلَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ. Hani iddia ettiniz. اَنَّهُمْ ف۪يكُمْ شُرَكَاء. Sizin hakkınızda onlar da ortaklardır diye. لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. Aranızdaki bütün irtibatlar kopuk durumda, hepsi koparılmış. İddia ettiğiniz o boş lakırtıların hepsi boşa düşmüş durumda. وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. Allah Azze ve Celle'ye Allah'ın iyi, has, güzel kullarını melekler de olsa, peygamberler de olsa isnat ederek bir yol aramak, bunun alasını Hristiyanlar yaptı.
Tamamen batıl bir süreç ve Allah'a iftira. Bel ibadun mukramun. Diyeceksin ki Allah'ın has kulları, güzel, salih belledinse Allah'ın bir kulunu, ondan bir şeyler öğrenmeye çalış. İlminden, halinden, hareketinden değil mi? Onunla beraber bulunmaya çalış. Camide bulunursun, hacda bulunursun, oruçta bulunursun. Çünkü Allah'ın salih kulları Allah'ın indirdiği dini öğrenen, öğreten, yaşayan kimselerdir. Dıştan da ancak hüsnü zan ile böyle kanaat edersin. Bu hal üzere görürsen, baktın bilgisi var, Allah'ın kitabını biliyor, Allah'ın elçisini tanıyor. Bilmesi yetmez, bunları yaşıyor, haline bunları yansıtmış. Ondan dua da istersin. Duanda beni de unutma, bana da dua et diye. Ama ona dua etmezsin. Onun seni duyacağını, bileceğini, göreceğini, yetişeceğini sanmaya kalkmazsın. Çünkü o Allah'ın kuludur. Senin içinin dışını bilen, nerede yattın, nerede kalktın, ne hal üzeresin, her nerede olursan ol, seninle beraber olan ancak alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ.